Sevgili arkadaşlarım, merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, Karıştırıyordum uygulamamızın dokuzuncu videosunda sizlerle beraberiz. Bu videomuzda ÖSYM'nin son sınavlarda sıklıkla yokladığı mesleki gelişim kuramlarının temel kavramlarından bahsedeceğiz sevgili arkadaşlar. ÖSYM son altı sınavdır mesleki gelişim kuramcılarının temel kavramları üzerinden soruyor. Yani o kuramın genel görüşünü bilmenizi istiyor. Kuramın detayları ile ilgili soruları çok fazla sormuyor. Tabi bu sormayacağı anlamına gelmez. Fakat son altı yıldır var olan soru analizini incelediğimizde kuramların genel görüşlerini, temel kavramlarını bilmeniz bizim için oldukça önemli arkadaşlar. Peki bu kuramcılar ne demişler? Mesleki gelişim sürecini nasıl açıklamışlar? Şimdi sevgili arkadaşlar, kuramcılarda ilk olarak ele aldığımız kuramcının adı Parson modeli. Parson modeli dünyada mesleki rehberliğin başlangıcı olarak kabul edilen bir kuram. Mesleki rehberliğin başlangıcı olarak kabul ediliyor. Peki Parson kuramının temel görüşü ne? Parson'a göre önce işin özellikleri çıkartılıyor. İşin özellikleri, hemen akabinde bireyin özellikleri çıkartılıyor. Bireyin özellikleri çıkartılıyor. İşin özellikleriyle bireyin özellikleri arasındaki bağlantı göz önünde bulundurularak işe uygun birey bulunmaya çalışılıyor. Yani benim buradaki temel amacım iş ile bireyin özellikleri birbiriyle uyumluysa ikisini bir araya getirmek olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla Parson modelinin temel amacı işe uygun bireyi bulmak ve bu görüşü ülkemizde de devam ettiren kurumun adı İşkur olarak geçiyor. Dolayısıyla Parson modelinin en iyi örneği nedir dediği zaman aklınıza gelmesi gereken kavram bizim için İşkur uygulamaları ve model olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Hemen ikinci kuramımız Rowe ve ihtiyaç kuramı. Rowe'nun kuramının temel çıkış noktası ihtiyaç kavramıdır gençler. İhtiyaç kavramı. Ve biz Rowe için şunu söyleyeceğiz. Rowe'nun kuramı Freud ve Maslow'dan etkilenmiştir. Rowe neyi savunur? Rowe şunu savunuyor gençler. Diyor ki özellikle sıfır altı yaş arasına işaret ediyor. sıfır altı yaş içerisinde çocuğun en temel gereksiniminin sevgi ihtiyacı olduğunu savunuyor ve sevgi ihtiyacının, yani temel ihtiyacın karşılanmamasının meslek seçiminde belirleyici olduğunu savunuyor. Bunun için Rowe'nun kuramına göre temel kavram nedir dediğimiz zaman Rowe'nun kuramına göre bizim için temel kavram ihtiyaçtır. İhtiyaçtan kastımız sevgidir. Hangi yaş arasına işaret eder der, derse sıfır altı yaş arasına işaret eder diyeceğiz.
Üçüncü kuramcımız Holland ve kişilik tipolojisi. Holland'a göre meslek seçimi, meslek seçimi kişiliğin mesleğe yansımasıdır. Meslek seçimi kişiliğin mesleğe yansımasıdır. Yani insanlar meslek seçerken hangi kavrama göre meslek seçerler derse kişilik kavramına göre meslek seçerler. Hatta Holland'a göre meslek seçiminin birincil belirleyicisi kişiliktir. Ona göre ilgi envanteri ile yetenek envanteri aynı şeylerdir. Yani ilgi ile yeteneği ne olarak kabul etmiştir gençler? Aynı şey ya da aynı kavramlar olarak kabul etmiştir. Holland'a göre meslek seçerken insanlar bazı tiplerin etkisinde kalırlar. Mesela gerçekçi, mesela geleneksel, mesela girişimci, mesela araştırmacı aydın, mesela artistik sanatçı ve sosyal tip. Yani meslek seçerken insanlar bu bir tip ya da birkaç tipin etkisinde kalırsa ve meslek seçiminin belirleyici faktörü kişilikse burada ortaya konulan kavram ne olarak geçecek gençler? Holland'ın kişilik tipolojisi olarak geçebilecektir diyeceğiz. Bir diğer kuramcımız Ginsberg. Ginsberg'in kuramında bizim için temel kavram gelişim iken Super'in kuramında bizim için temel kavram benlik kavramıdır. Benlik kavramı kelime anlamı olarak şudur gençler. Benlik kişinin kendini algılayış biçimi demektir. Kişinin kendini algılayış biçimi. Yani bir insan kendini algılayış biçimine göre meslek seçiyorsa hangi kuramcının etkisinde kalmıştır diyoruz? Super'in yani benlik kuramının. Ama bir kişinin kişilik özellikleri belirlendikten sonra o kişilik özelliklerine uygun meslek seçiminden bahsediyorsa neyin etkisinde kalmıştır? Holland'ın etkisinde kalmıştır. E peki Super'in kuramında temel belirleyici kavram benlik. Ginsberg'de temel belirleyici kavram gelişim kavramı olarak geçiyor. Hakeza burada dikkatinizi çekecek bazı şeyler var. Ginsberg'in mesleki gelişim kuramı ortalama yirmi iki yirmi üç yaşına kadar devam eder gençler. yirmi iki yirmi üç yaşına kadar devam eder. Yani hayat boyu değildir. yirmi iki yirmi üçte ne yapar? Sonlanır. Ginsberg'in kuramı çoğunlukla geri dönülemez bir süreçtir. Yani nasıl bir süreçtir, nasıl bir kuramdır dediği andan itibaren katı bir kuramdır. Katılığı nereden gelir gençler? Geri dönülemez bir süreç olduğundan ya da geri dönülemez bir kuram olduğundan ifade edilebilir diyeceğiz. Super'in kuramına baktığımızda Super'in kuramı yirmi iki yirmi üç yaşlarda falan bitmez. Ne kadar devam eder? Hayat boyu devam eder. Ve Super'e göre kişi seçtiği meslekten geri dönüşler yaşayabilir. Geri dönüşler yaşayabilir. Geri dönüşler yaşayabilmesi o kuramın bizim için nasıl bir özellik gösterdiği anlamına geliyor? Esnek bir özellik gösterdiği anlamına geliyor diyeceğiz. O zaman karıştırıyordum uygulamamıza baktığımızda Parsons'da işe uygun eleman bulmak, Rowe'da çocukluk dönemi temel ihtiyaçlarının karşılanması, Holland'da kişilik, Ginzberg'de gelişim, Super'de benlik kavramları mesleki gelişim kuramlarının temelini oluşturur ve ÖSYM son sınavlarda bu temel özelliklerden soru sormaktadır. Dolayısıyla sizler de bu temel özelliklere ne yapmak zorundasınız gençler? Dikkat etmek zorundasınız diyeceğiz. Karıştırıyordum uygulamamızın dokuzuncu videosunu tamamlamış olduk gençler. YouTube kanalımıza videomuz yüklenecek. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ki sınava kadar olan süreçlerde ilgili bir şey kaçırmayın. Önemli, aklımızda bulunsun. Hadi bakalım yola devam, seviliyorsunuz gençler.